Serhat hocam, Kürt sorunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de ne Kürt var, ne Türk, ne Acem, ne Arap, ne Çerkez, ne Boşnak, ne Arnavut, ne Laz, ne bilmem ne. Biz hepimiz Müslümanız. Biz hepimiz Müslümanız. Bu Türklük, Kürtlük yetmişten sonra Türkiye'de icat edildi. bin dokuz yüz yetmişe kadar böyle şeyler yoktu. Herkes birbirinin kardeşiydi. Herkes. Kürdü, Lazı, Aremi, Acemi, Arnavudu, efendim, Sünnisi, Alevisi yoktu. Ve yine öyle olması lazım. Şu anda Kürt meselesi yok Türkiye'de. Şu anda terör meselesi var. Amerika'nın, Rusya'nın, Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin her türlü imkanla beslediği isyancılar var, teröristler var. Bunun karşısında da kahraman ordumuz var. Kürt meselesi yok Türkiye'de. Türkiye'de Kürt meselesi yok. Ben de Kürdüm. Türkçeyi sonra öğrenmişim. Ben Kürdüm. Türkiye'de Kürt meselesi yok. Ayrımcılık yok. Hiçbir müessesede sen Türksün, Kürtsün ayrımı yoktur. Ne vardır? Beynelmilel güçlerin menfaatleri vardır. O menfaatlere alet ettikleri bu Anadolu'nun bir kısım çocukları vardır. Hepsi bunlar değil, Ermeniler de vardır. Ta bilmem nereden teröristler gelir, iltihak eder. Bir gün bir münasebetle bir arkadaşa söyledim. Ben de bilmem ne dedim, oraya çıkacağım, buraya çıkacağım dedi de. Dedim sen akıl erbabı, e, aklın var, kalem erbabısında yaz bakayım dedim. Bir adamın o dağlarda yemesi, içmesi, barınması, silahı, mermisi, her türlü lojistik desteği bir adamın bir günlük masrafı kaç dolardır? Bu para, bu masraf nereden geliyor? Bu adam nasıl geçiniyor orada? Neyle silah sıkıyor? Neyle helikopter sahibi olmuş? Neyle bilmem keleş alıyor ya bilmem ne yapıyor? Bilmiyor musun bunu? Fransa'nın beslediği adam bize hayır mı getirir? Amerika'nın, İngiltere'nin beslediği adam, desteklediği adam, silah aldığı adam ne için silah alır ona? Bunu düşünmek için çok aliyül ala akla ihtiyaç yok yani. Yani Türkiye'de Kürt meselesi yok. Türkiye'de terör var ve onun karşısında kahraman Türk ordusu var. Ne terör, ne Kürdü, ne bilmem nesi.